Sigarayı bıraktım. 12 bin öğrenciye yemek bursu veriyoruz. Bu üçüncü yemek verişimiz. Bu ay 2500 yemek fişi vereceğiz. Yemek vereceğiz öğrencimize. Bir de artı şehitlerimize mevlüt vereceğiz. Yine bu ay yine başladık. 7 ayımız kaldı. İnşallah onlara da yemek bursu olarak vereceğiz öğrencimize. Herkesin sigara bırakmasını istiyoruz. Şimdi eğer sigara bırakıp da öğrencilerimize yardım edelim, gençlerimize yardım edelim. Herkes yardım ederse hiç ne aç kalır ne öğrencimiz sıkıntısı olur. Tavsiye ediyorum, herkes sigara bıraksın. Sigara sağlığa zararlı zaten. Gençleri çok seviyorum. Gençler kampanyadan memnunlar. Herkes sigara bıraksın, gençlerimiz de bıraksın. Sigara sağlığa zararlı. Onlar da çok da dua ediyorlar. Allah razı olsun. Nefes de alamıyordum. Sigara sağlığıma da zararlıydı. Bıraktım, topladım, biriktirdim. Dedim ki bu pandemi oranında öğrencilerimize yardım edeyim. O şekilde 38 bine birikti. 7 ay daha devam edecek. Toplam 12 bin fiş vereceğiz. Bu aydan birlikte 4,5, 4500 fiş verdik. Daha 7000 fiş de daha vereceğiz. Toplam 13-14 bin fiş vereceğiz. Bütçemiz uygun olursa daha fazla vermeyi düşünüyoruz.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Neler gördü Neler göklere dek nur ile doldu cihan. Bir meşrik, bir mağripte anım, bir dağ.